Asrın felaketi olarak nitelendirilen büyük ve yıkıcı depremin ardından haftalar geçmesine rağmen öğlen ve akşam yemek dağıtımlarını sürdüren İskenderun Katolik Kilisesi, cemaat üyesi gönüllüleriyle birlikte ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyor. Ankara Caritas da depremzedelere yardım için İskenderun'daydı.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen büyük ve yıkıcı depremin ardından yirmi iki gün geçmesine rağmen öğlen ve akşam yemek dağıtımlarını sürdüren İskenderun Katolik Kilisesi cemaat üyesi gönüllüleriyle birlikte ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyor. Depremin yaşandığı ilk günden itibaren tüm imkansızlıklara rağmen kendi mutfağında bulunan malzemelerle kiliseye sığınan yaklaşık yüz elli kişiye sıcak çorba ikramında bulunan kilise, üçüncü günse dışarıda kalan depremzedelere de elini uzattı. Depremin üçüncü gününden bugüne kadar öğlen iki çeşit yemek ve akşam sıcak çorbayı yüz elli kişiye ulaştıran Katolik Kilisesi, kilise içinde de her gün yaklaşık elli kişiye yemek ikramında bulunuyor. Çocuklarıyla birlikte sokak sokak gezerek yemek dağıtan gönüllüler zaman zaman yanlarına meyve suyu, kek ya da oyuncak da alarak çocukları da sevindiriyor. Depremin ilk gününden bugüne kadar bölge halkına yardım elini uzatan, kendilerine gelen yardımları vatandaşlara ve muhtarlara dağıtan İskenderun Katolik Kilisesi, yardımlarını ve her gün öğlen ve akşam olmak üzere yüzer kişiye yemek dağıtımını sürdürüyor. Geçtiğimiz pazar günü Ankara Caritas temsilcileri Katolik Kilisesi'ni ziyaret ederek hem erzak ve maddi destekte bulundular hem de yaşananlarla ilgili bilgiler aldılar. Anadolu Havarisel Vekilliği Episkoposu Genel Vekili Peder Antoine Ilgıt yaşanan felaket ve sonrasında gelen ve yapılan yardımlarla ilgili Ankara Caritas yetkililerini bilgilendirdi. Peder Ilgıt yaptıkları yardımlardan ve verdikleri manevi destekten ötürü teşekkürlerini de iletti.